Merhaba ekonomi meraklıları. Bu gece ekonomik baloncukların çılgın dünyasına dalıyoruz. Bunlar doğum günü partilerinde gördüğünüz eğlenceli sabunlu baloncuklar değil. Hayır. Bu baloncuklar risk, spekülasyon ve kaçınılmaz çöküşün ağır yüküyle dolu. Ekonomik bir baloncuğu el yakma oyununa benzetebilirsiniz. Ama patates yerine ev, hisse senedi veya hatta lale gibi bir varlık düşünün. Herkes bu işe girmek istiyor. Fiyatlar fırlayıp gidiyor ve sonra aniden pat! Baloncuk patlıyor. Ardında finansal bir enkaz ve şaşkın yatırımcılar bırakıyor. Peki bu baloncukların şişmesine neden olan şey ne? Ve daha da önemlisi, patlamadan önce onları nasıl fark edebiliriz? Hazır olun. Çünkü hepsinin atası olan lale çılgınlığı ile başlayarak ekonomik tarihte çılgın bir yolculuğa çıkıyoruz. on yedinci yüzyılda Hollanda'ya dönelim. Şunu hayal edin, yel değirmenleri, kanallar ve laleler? Evet, laleler. Bunlar büyükannenizin bahçesindeki sıradan çiçekler değildi. Bunlar Türkiye'den yeni getirilen egzotik çiçeklerdi ve çok modaydılar. İnsanlar laleler için çıldırmıştı. Statü sembolüydüler, zenginlik ve incelik göstergesiydi. Fiyatlar astronomik seviyelere yükseldi. Bazı nadir soğanlar Amsterdam'daki bir evden daha pahalıya satıldı. Evet arkadaşlar, insanlar geleceklerini çiçeklere ipotek ediyordu. Şimdi muhtemelen, muhtemelen çok güzel lalelerdi diye düşünüyorsunuzdur. Ve biliyor musunuz, güzeldi. Ama evinizi bir soğanla takas edecek kadar güzel miydi? Muhtemelen hayır. Birkaç yüzyıl ileri saralım ve kendimizi başka bir baloncuğun ortasında bulalım. bin dokuz yüz doksanların sonundaki dot-com çılgınlığı. Çevirmeli interneti hatırlıyor musunuz? Evet, güzel zamanlardı. Aniden internet yeni moda oldu ve herkes bundan pay almak istedi. İsimlerinde dot-com olan şirketler yağmurdan sonraki mantarlar gibi çoğaldı. Yatırımcılar, uygulanabilir bir iş planı veya hatta çalışan bir ürünü olup olmadığına bakılmaksızın, internetle uzaktan yakından ilgili her şeye para yatırdı. Tanıdık geliyor mu? Tıpkı lale baloncuğu gibi, dot-com baloncuğu da sonunda patladı, ardında iflas etmiş girişimler ve paramparça olmuş hayaller bıraktı. Ama buradaki ders aç-, açık, bir şey gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa muhtemelen öyledir. Peki, bu bizi bugün nereye bırakıyor? Başka bir baloncuğun eşiğinde mi sallanıyoruz? Kesin olarak söylemek imkansız, ancak kesinlikle bazı uyarı işaretleri var. Sosyal medya hisselerinden kripto paralara kadar son yıllarda piyasaları saran spekülatif çılgınlığa şahit olduk. Unutmamak gerekir ki yatırım yapmak heyecan verici olsa da ona sağlıklı bir şüphecilikle yaklaşmak çok önemlidir. Abartıya kapılmayın. Araştırmanızı yapın, sorumlu bir şekilde yatırım yapın ve unutmayın, bazen en iyi yatırım yapmadığınız yatırımdır.
Ve bu notla sizi şununla baş başa bırakıyoruz. Birisi size bir evi fiyatına bir lale satmayı teklif ederse hayır deyin. Ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.